Ya aklı selim birisi de dönüp demiyor ki Kemal Bey bir serin gel ya. Bugüne kadar sen dediğin hangi şeyi yaptın? Ben S S K'nın başına geldiğimde S S K'yı uçururum dedin. Gerçekten uçurdun. Ya uçurumun başında bu mevcut iktidar zor bela içeri aldı. Yoksa uçmuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan benden çok korkuyor dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir törende karşılaştım. Dedim ki herhalde bayılacak. Sapsarı kesildi. Ya Kandil'den kaset geliyor. Dönüp diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'na söylediğimizi yaptırdık. Doğru bir hareket yapmıştır. Ona verdiğimiz destek devam edecek diyor. Kandil'deki bir eşkıyanın açıklaması bu. Kemal Kılıçdaroğlu da buradan parmak sallıyor, iyi mi? Ben diyor geldiğimde onları yerle yeksan edeceğim. Tozu dumana katacağım. E arkadaş, tozu dumana katacaksan tezkereye niye hayır dedi. Hani madem terörle mücadelede sen en önde yer alacaktın. E Kandil'in talimatıyla tezkereye niye yok dedi. Ne diyeyim ya? Her videonun sonunda dönüp diyorum ki Allah akıl fikir versin, artık dualar da tutmuyor. Bunlarda ne akıl var ne fikir var kardeşim. Bunlara bel bağlayan insanların da hiç aşı olmasına gerek yok. Pandemi değil, inan bana C H P lideri ve İyi Parti lideri bunlara gönül veren insanları pandemiden daha kötü duruma düşürür. Bildiğiniz hastalık sebebi ya. Umut bağladığınız liderlere bakar mısınız? Ağızlarından çıkanları kulakları duymuyor. Ve bunları dediğim gibi prompterdan okuyorlar. Bunların önüne bu yazıyı koyan insanların yani en azından hesaba çekilmesi gerekmiyor mu?